Girelim. Önce Cihat sen bak, sonra Berk baksın. İki, bir, buyurun.
Hem zaten avukat. Bu işi çözse çözse çözer.
<laughs> Olacak iş değil mi? <laughs> Tamam Cihat çık oradan. Çık. Cihat çık. Baş, evet. Boşluğa bak. İki ya da bir.
Bir nefestim sönüverdim genç yaşımda. Binler oldum selayı. Musalla taşı.
Yerim ya. Nazlı Hanım şu anda tam olarak ne yapıyorsunuz?
Oturuyorum, iyi oldu böyle.
Peki bank varken neden de buraya oturuyorsunuz?
<laughs> Alışız.
Ne? İkişer tane kısa. Bir tanesi burada. Şeyin.
Herkese iyi akşamlar. Bu akşam Gönül Dağı yepyeni bir...
Yepyeni bir bölümüyle demek istiyor. Yepyeni bölümüyle bu akşam T R T bir'de.
Hashtagimiz dostluk. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Keyifli izlemeler.
Bu akşam saat sekiz buçukta T R T bir ekranlarında buluşuyoruz.
Dostluk etiketiyle yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz.
Bu sefer başardık.
Başardık.
Bravo. Tebrik ederim.
Gönül Dağı bu akşam sekiz buçukta T R T bir ekranlarında olacak. Bu akşamki etiketimiz dostluk. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla.
Dostluk etiketiyle bu akşam Gönül Dağı sekiz buçukta T R T bir'de. Bekliyoruz, bekliyoruz.
Merhabalar, bu akşam T R T bir'de buluşuyoruz. Bu akşamki etiketimiz dostluk. Yorumlarınızı bekleriz.
Bu akşam saat sekiz buçukta T R T bir ekranlarında Gönül Dağı'nda buluşmak üzere. Dostluk etiketiyle.
Başını yaslayabileceği bir kaya olmalı bu hayatta. Varlığıyla içini ısıtabileceği biri olmalı. Şu hülasa arasına yandığımın dünyasında onca hayal kırıklığının, onca yitirmişliklerimizin, onca ayrılıklarımızın üstünü örtebilen bir tek şey var. Dostluk. Anam derdi ki, gök kubbenin altında yapılmış hiçbir iyilik karşılıksız kalmaz. Mutlaka bir gün gelir, çıkar insanın karşısına. Bazısının hikayesinde çabuk çıkar, bazısının hikayesinde geç. Ama sahibini bulmayan hiçbir iyilik yoktur.